Arkadaşlar YouTube kanalımda belki de ilk sözlü vloga hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar çok cringe bir videoyla sizlerleyim. Şimdi cringe dediğim şu şekilde. İlk videom düğün vlogtu. Şimdiki videom da düğün vlog. O yüzden böyle çok cringe oluyor. Ama siz beni idare edersiniz.
Uçak çekmiş herif. Yok amına.
Değil mi? Evet, şimdi arkadaşlar e, yola çıkacağız. E, abilerimi bekliyoruz, gelecekler. Sonra yola çıkacağız ve o zaman da çekeceğim. Ee, gerçekten arkadaşlar yol var ya bayağı uzun ve ne yapacağımı bilmiyorum. Evet, sadece e, kitap okuyacağım, şarkı dinleyeceğim vesaire başka türlü şeyler yapacağım. Ee, arkadaşlar videolarım <laughs> arkadaşlar çok böyle okey. <laughs> O zaman az sonra görüşürüz. <laughs> iki bin yirmi iki
Ee, yirmi üçüne geliyor. Benim doğum günüme geliyor.
Ne?
Evet.
Aa, videonun doğum gününe denk geliyor. Tamam, güzel olur. Videonun doğum gününe video paylaşmak. Evet. Şimdi annem çağırıyor ama gitsem mi gitmesem mi bilmiyorum. Anne, umarım bu videoyu izlemiyorsundur. <laughs> Gerçi izleyecek ama annemin YouTube'da pek arası yok.
Ay müthiş.
Kör, mükemmel bir şarkı ya. Sefa var ya, harikalar.
Özlemiş ikimizi bu şehrin içindeki kadar.
Sesin güzel olsa okey diyeceğim ama oğlum sesin güzel değil.
Bunu ben de biliyorum. Sesimiz güzel.
Anla bunu. Özlemiş ikimizi bu şehrin içindeki koca caddeler diye devam ediyor. Ama şimdi şarkı bence gayet mantıklı.
Ne? Bakalım.
Çüş, burada da silinmez. Neyse tamam. Sakinim. Kıpkırmızı oldum. Gidiyor muyuz? <laughs> Ay bu niye böyle oluyor? Arkadaşlar biz şimdi neredeyiz anne?
Urfa'dayız.
<laughs> Şimdi Urfa'daymışız arkadaşlar. Bizim Urfalı'ya mezarlığını açarım şarkılar. Sabahtan beri yoldayız. Kaç saat oluyor bakalım. Onda çıktıysak yani bir saat, iki saate yakındır yoldayız. Çok yorulduk. <laughs> Şu an orada. <laughs> Ay tamam, sakinim. Evet, çok cringe bir video olduğunu biliyorum. Ne güzel ya.
İnce bir yağmur, caddem anlık, en az gözlerim kadar ıslak. Geceleri yağdım huzurdan ırak, bu kez dert değil mutluluktan. İnan korkum yolumdan uzak, bir yol bulur da kaybolursan. Yerim yurdum yok olursan, bu yağmur biraz bastırırsa. Tüm bulutlardan intikamım geçmez artık, dinmez ağrım. Bilirim annem, bilirim olmaz, bilirim yanlış ihtiyatım. Tüm iplerimi bile sana doladım, tüm siyahları renklerine boyadım. Korkmuyorum karanlığa, gözlerimi kapadım, çünkü biliyorum yakın bana adımın. Tam gecenin köründe, koca gökyüzünde, ellerin ellerimde, tamamlandım diğer yarım. Birbirimize yörünge, gözlerimizin önünde, tüm devran dönünce, tamamlandım diğer yarım. Sen ve ben karanlıkta, onca yıldızın içinde. Herkes görür, kimse bilmez, sarmaş dolaş gökyüzünde. Sorma asla ne zaman bu son bulur, kıyamet kopsa cihan durur da bize yok. Öylece savrulur gözlerinde kaybolup gökyüzünde yine çok. Başka saman yolum bu galaksi dar bize, gel yorulma bebek of. Bu nasıl bir yolculuk, nasıl sihirli gibi mucize. İlk dördüm olduk dolunay, bitirdik kaçtık korkulardan. Alçak bak tüm bulutlar çok yüksekte ve güzelem. Tam gecenin köründe, koca gökyüzünde, ellerin ellerimde, tamamlandım diğer yarım. Birbirimize yörünge, gözlerimizin önünde, tüm devran dönünce, tamamlandım diğer yarım. Tamamlandım diğer yarım, birbirimize yörünge, gözlerimizin önünde, dolaş gökyüzünde. Sorma asla ne zaman bu son bulur, kıyamet kopsa cihan durur da bize yok. Öylece savrulur gözlerinde kaybolup gökyüzünde yine çok. Başka saman yolum bu galaksi dar bize, gel yorul.
Öndeyiz. Şöyle şurada. <laughs> Aslında bilmiyorum, Osmaniye takipçilerim olsa ne, ne diyecektim onlara? Hmm. Şehriniz çok güzel mi diyecektim. Çünkü daha şu an şehrin içine bile girmedik ve aynen bak bizimkiler şurada. <laughs> Öyle yani. Gözlerim kıpkırmızı oldu. Ben evde bunların üstüne bu
Çeneyi serbest bırakalım şimdi. Ablacığım serbest bırakalım çeneyi. Açar mısınız? Çeneyi serbest bırakalım. Çeneyi serbest <laughs> bırakalım.
sürüyordum. Öyle yani.
Bak.
Ben buradayım zaten.
Evet. İşesindeyiz.
Bu başımdaydı bu benim bir videoda.
Daha yeni çıkmış.
Beren burada arkadaşlar. Öyle yani. Evet. Mehmet abi, seni videoda göstersem sorun etme.
Bu benim şahsi, bu benim özel hayatıma tecavüzdür.
Evet, tamam.
Tamam mı?
Telif hakkı.
Evet, telif, yok, telif hakkına girmiyor.
<laughs>
Özel hayata taciz.
Hayır.
Ben de şikayet edeceğim.
Niye ben seni çekmedim ki?
Belki de arada bir kaynamışız.
Evet. Tamam, ben size editlerim orada.
Basma, al kırdım kırdım. Al.
Anne kafamı kırıyor.
Hiç sevmiyorum bu havayı ya.
Ay ben de esiyor ama sıcak esiyor.
Esmiyorum. Esmiyor geri.
Daha yeni çıkmış şeyden.
Annemin gözleri peki. Hani şuradan gözüküyorsun.
Tamam. Hicri çatlak da.
Bir de oynama ha.
Bye.
Arkadaşlar
Bu motora binek.
Malazo gibi.
Üstü açık araba olsaydı keşke.
Alo.
Anne selam der misin?
Efendim gel.
<laughs> Selam.
Tamam ki.
Güney yönünde ilerleyin.
on dakika onların evindeyiz. He.
Vay polisler.
He, gişelerdeyiz.
Çok kötüler.
Siz neredesiniz?
İnşallah öbür dünyada Türkiye ölmez.
Ha, kimdir öyle yanında konuşuyor?
Çok sıcak ve aşırı nemli bir yer.
E tamam gidelim.
Adana'da böyle ne? Orası daha nemli.
At tamam. Bak kadın da senin gibi vlog çekiyor.
Kim?
Değil mi? Az önce arabadaydı.
Ciddi misin?
Evet.
Ay.
Adamı yan profilden almıştı. Aa bu, bu nedir?
Ay yangın mı var?
Allah. Gebereceğiz biz de kır düğünü.
Bir sus yeter ha.
Bugün yağmurludur ha bak.
O ya şeydir ha, dumandır. Yangın çıkmış. AFAD birazdan yetişir.
Geliyoruz.
Osmaniye, Osmaniye, Osmaniye.
Ay bir de çocuklar yeni aldı.
Burada deniz var mı ya?
Mekat yok da.
Ya. Daha Antep'ten yeni çıkmış.
Yok ya.
Yani biz ne yapacağız?
O yarım saat mola verdi ya.
Uzaya
Yarım saat.
Seni YouTube'a atacağım.
Osmaniye, Osmaniye, Osmaniye. Burası yakındır ya. Keşke hepsi burada olsaydı. Değil mi Mehmet?
<laughs> Ben beş saattir yoldayım ya.
Baba bunun neresi yakın baba?
beş saattir yoldayız, farkında mısınız?
Ya aslında biz yanlış yaptık. Saat üçte çıksaydık.
Tam düğünde buradaydık de.
E baba biz ne? beş yüz metre sonra.
beş yüz metre. Bedia sayabilir değil mi Bedia? Ha? Beren. Bir gel seni de çekeyim. Merhaba de.
Merhaba.
Işıklarda mı dönüyor?
altmış üç
E burada bir gelin arabası durmuş.
Hani? Ana polisler de bekliyor.
Halil'dir ha.
Ana kadına bak.
Maşallah. Mete.
Aslanım benim.
Helal olsun.
Helal olsun dayı oğlum.
Hüseyin abininki şeydir.
Nedir?
Onunki başka bu değil.
Başka.
Ne böcekler?
Ana burada baba bak orada düğün arabası.
Hani?
Ama kadına bak ne güzel de motor sürüyor.
Bir şey söylemiyorsan sürmeye devam edin.
Adam zıkkımlanıyor orada.
Bazen motor sürüyorum diye sevinme bak.
İlk defa bir kadın motor sürdüğünü gördüm.
Vay be.
Niye? Mersin'de?
Öyle öyle öyle.
İnce bir yağmur caddem anlık, en az gözlerim kadar ıslak. Geceleri yağdım huzurdan ırak, bu kez dert değil mutluluktan. İnan korkum yolumdan uzak, bir yol bulur da kaybolursan. Yerim yurdum yok olursan, bu yağmur biraz bastırırsa. Tüm bulutlardan intikamım geçmez artık, dinmez ağrım. Bilirim annem, bilirim olmaz, bilirim yanlış ihtiyatım. Tüm iplerimi bile sana doladım, tüm siyahları renklerine boyadım. Korkmuyorum karanlığa, gözlerimi kapadım, çünkü biliyorum yakın bana adımın. Tam gecenin köründe, koca gökyüzünde, ellerin ellerimde, tamamlandım diğer yarım birbirimize.